Bağdat'taki Hristiyan Birliği Kilisesi'nde Noel Bayramı dolayısıyla bir ayin düzenlendi. Ayine çok sayıda din adamıyla birlikte çok sayıda vatandaş katıldı. Ayin sırasında barış, sevgi ve kardeşlik mesajları öne çıktı. Yapılan dualarda toplumda hoşgörü ve birlikte yaşama kültürünün güçlendirilmesi gerektiği vurgulandı. Kilise papazı konuşmasında Noel Bayramı'nı kutlayarak insanların birbirine sevgiyle yaklaşması ve dayanışma içinde olması çağrısında bulundu.
الأجواء الروحية تعم كل هذا المكان. ميلاد مجيد وكل عام وأنتم بألف خير.
Bu mekanın tamamında ruhani bir atmosfer var.
أتمنى للعراق، أتمنى لكل شعب العراق اللي هم أهل بلدي صحة وعافية وسلامة، أهم شيء ما تكون الطائفية بهذا الوطن.
Noeliniz mübarek olsun. Hepinizin yeni yılı bin hayırla dolu olsun. Irak için diliyorum. Ülkemin halkı olan tüm Irak halkı için sağlık, afiyet ve esenlik diliyorum.
أتمنى من الشعب العراقي أن نكون واحد بإيد واحدة مثل ما كنا سابقا بدون أي طائفية، لأن الوطن للجميع.
En önemlisi bu vatanda mezhepçilik olmasın. Eskiden olduğu gibi hiçbir ayrım ve mezhepçilik olmadan hep birlikte tek vücut ve tek el olmamız gerekiyor.
أولا هو أن نجي للكنيسة. تعرف صباحية العيد أو مرات أكو ناس يروحون بالليل العيد، إذا ما يجون كنيسة.
Çünkü vatan hepimizindir.
أنا بالنسبة
Etkinlikte bulunan bazı vatandaşlar kendilerini güvende hissettiklerini ifade ederek Irak'ta bugün yaşanan güven ortamının anlatılandan farklı olduğunu vurguladı. Vatandaşlar Bağdat ve diğer illerde kiliselerin yeniden açılması ve ayinlerin düzenlenmesinin ülkedeki güvenlik durumunun iyileştiğinin açık bir göstergesi olduğunu belirtti.
يوم جدا عظيم انه هو يجمع كل الناس هنا تحت.
Bugün çok yüce ve çok anlamlı bir gündür. Bu güzel kilisenin çatısı altında herkesi bir araya getiriyor. Her şeyin sevgi, birlik ve dayanışma içinde olmasını diliyorum. Burada herkesin mutlu olduğunu, birlikte kutlama yaptığını görüyoruz. Bu sadece Hristiyanlara ait bir gün olarak görülmemelidir. Aksine herkes için en güzel, en barışçıl, en güvenli ve en sakin gündür. Biz şunu söylüyoruz. Vatan vatandır. O annedir, babadır ve insana ne kadar baskı yapılırsa yapılsın, ne kadar zor durumda kalırsa kalsın, insanın ondan vazgeçmesi ya da ülkesini terk etmesi imkansızdır.